Köyde beraber şiir okuyan bir arkadaşım vardı. İsmail Bey.
Rahmete kaldı.
Onu sizlere.
Çorlu'dan geliyoruz. BİSEDER Balkan Göçmenleri üyesiyim. Bizi buraya davet eden Eskişehir Muhacirler Dernekleri Federasyonu yönetimi tarafından biz onlara teşekkür ediyoruz ayrıca. Başta Sayın Zihni Bey başkan olarak ve benim hem köylüm hem de bu derneğin federasyon pardon yönetim kurulu üyesi Megdat Vatansever. Onu da ayrıca buradan selamlıyorum. Sağ olsunlar.
Dostluk, birlik, beraberlik budur diyorsunuz. Tekirdağ Çorlu'dan kalktık geldik diyorsunuz.
Çorlu'dan buraya geliyoruz. Dostluk, birlik, beraberlik için aynen. Dayanışma için derneklerin görevi zaten budur. Dayanışma ve sosyal faaliyetler, her türlü biliyorsunuz derneklerin faaliyetlerini daha fazla anlatmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Hoş geldiniz. Mikrofonu kaptırmam. Demirel Poteli ben mikrofonu.
Merhaba, ben de Çorlu'dan geliyorum hep beraber. Belediye mimar olarak görev yapıyorum. Eskişehir'de büyüdüm. Buradan oraya gittim. Arkadaşlarım var burada, onları görürüz. İnşallah iyi bir eğlence olur.
Teşekkür ederim.
Ben de Erkin arkadaşım, lise arkadaşım, okul arkadaşıyız. Ben Eskişehir'de ikamet ediyorum. İşte bizim için de bir fırsat oldu. Buluştuk.
Yani bu akşam buluşma noktası Eskişehir Balkan Federasyonu'nun gecesindeyiz diyoruz.
Evet. Evet.
Renk katmaya geldik, birlik beraberlik sağlamaya geldik.
İnşallah eğleniriz.
Mutluluklar yüzünüzden okunuyor zaten.
Teşekkür ederim.
Ben Fatma Gülgünay. Yani böyle gecelerin düzenlenmesi çok güzel. Herkes birbirini görüyor, tanıyor. Ne?
Eskişehir'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Eskişehir'de.
Şu anda Çorlular var burada.
Onlar da Çorlu'dan dostlarımız, arkadaşlarımız.
Yani burada sadece eğlence değil, örf, adetler ve dostlukların pekiştiği bir gece diyebilir miyiz?
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şey değil.